Tarım kesiminizi desteklemiyorsunuz.
İsmail Bey, şu noktada çok ilginç. Düşünün, bir baba kendi evladına ambargo yapar mı? Yani oğlum sen akşam eve geldiğin zaman, okuldan geldiğin zaman musluktan bir bardak su içecek, ikinci bardak su içemezsin diye bir ambargo yapar mı? Yani siz bunu birine deseniz ya sen ahmak mısın diye söylerler. Şimdi devlet kendi evladı olan milletine ambargo uyguluyor. Diyor ki hayır diyor, şeker pancarı üretmeyeceksin. Hayır hayır, şu tarım ürünü şu kadar da fazla üretmeyeceksin. Sana ambargo uyguluyorum.
Kotalar, tahditler.
Yani şimdi tahdit ve tahkim yasalarıyla beraber Türk milleti tarım ürünlerinden kotaya maruz bırakılıyor.
Evet.
Niye ambargo uygulayacaksın ki? 74 Savaşı'nda, Kıbrıs Harekatı'nda Amerika ve başta olmak üzere Avrupa ülkeleri, Haçlı ülkeler dediğimiz ülkeler Türk milleti ambargo uyguladığı zaman biz milyonlarca insan ambargo hayır demedik mi? Şimdi tarım ürünlerine topyekün 75 milyona bir ambargo uygulanıyor.
Evet.
Milletimiz aa ne kadar kulağa hoş. Evet ya işte demek üretmememiz lazım. Hayır soruyorum ya. Benim Rize'deki çay üreticim, benim Trabzon'daki Giresun'daki fındık üreticiyim. Benim Türkiye'nin hangi bölgesinde olursa olsun çiftçi neden istediği kadar ürün üretemeyecek? Devletin görevi bu ürünü alacaksın, bu ürünü satacaksın.
Pazarlama faaliyetini yürütecek devlet.
Çin'in